Brezelandmore, Antalya'nın belki Türkiye'nin tek Alman pastanesi. Ben Çağtay Özer. Kanalıma hoş geldiniz. Değişik lezzetler, dünyanın güzel yerlerini görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir like'a çok seviniriz. Hadi şimdi videoya geçelim. Buyurun. Risotteria Melotti. Risotteria Melotti. Burası risotto suyla ünlü bir yer. Biliyorsunuz bir yer sadece bir ürün yapıyorsa gerçekten o işte başarılı olabiliyor. Burası da öyle bir yer. Ispanaklı, fındıklı ve stracciatella peynirli risotto aldım. Eşim de ördekli ve portakallı aldı. Gerçekten nefis kokuyor ve bir dayanamadık, bir çatalda tadına baktık. Bir o kadar da tadı güzel. Gusto Pizza, Floransa'nın en meşhur pizzacısı. Genelde çok dolu oluyor. O yüzden paket almakta fayda var. Biz de kendi yaptığımız gibi trüflü bir pizza istedik. Tartufo. Tartufo pizzaları bakalım nasıl, beğenecek miyiz? Bizimkine benziyor mu? Biraz sonra sizinle paylaşacağım. Evet, pizzamızı aldık. Arkamda gördüğünüz yerde yarım saat kadar da bekledik. Ve yer olmadığı için de bizim için hiç sıkıntı değil. Oturup burada basamaklarda tadını çıkaracağız. Şöyle trüflü, üstüne de bir burrata peynir koymuşlar. Sıcacık pizzamız. Yumuşak da aslında bizim biraz da böyle şey gibi, pide kadar yumuşak diyebilirim.
Trüf tadı geliyor. Pide gibi yumuşak. Yani beklediğimden çok farklı aslında. Böyle trüflü, peynirli. Denemeye değer güzel bir pizza. Evet. La Sorbetteria'dayız. Burası dondurmasıyla çok meşhur bir yer. Burası bu arada köprünün diğer tarafı. Aynı Gusta Pizza gibi. Daha çok lokal insanların takıldığı yer. Buradaki dondurmayı biz çok sevdik. Daha doğrusu gelato'yu çok sevdik. Her birinin tadı tamamen dondurmasına geçmiş, tadına geçmiş aromaları. Yani gelirseniz burada muhakkak dondurma yiyin. Şimdi Forneria'dayız. Biz buradan dün tesadüf geçerken birkaç kere böyle gördüğüm bir tatlı var. Kendim denememiştim. O tatlıyı dedik ki böyle alalım yolda yeriz. Ya benim hakikaten şu an İtalya'da en iyi tatlı. Baba adı. Belki bizim Şam Baba falan hani o ismini oradan alıyordur bilmiyorum. Şöyle bir kek gibi ondan sonra ruma banmışlar. Şerbetli bir ruma. Ve müthiş hafif, rahat, keyifli bir pasta. Bugün yine geldik. Bizi görünce direkt en güzel yere de oturtturdular sağ olsunlar. Gelirseniz muhakkak bu babayı yemeniz lazım. Ve bunu da burada yiyebilirsiniz. Gerçekten çok çok lezzetliydi. Çok enteresan. Az önce, daha doğrusu dün bir paylaşım yapınca konuştuk. Semih, Türkiye'de sanırım iki tane Alman pastanesi var. Biri onlar, Semih Hochstadt'la. Bir de biz. Kendisi de şu an burada tesadüf. Buluşacağız, bir şeyler içeceğiz. Antalya'da tanıştık. Onu bekliyorum. Dünya küçük. Şu an Floransa'dayız. Semih ile beraberiz. Biz Antalya'da tanıştık. Kendisi Gölcük'te Alman pastanesi var. Şimdi Türkiye'de büyük ihtimalle, doğru mu söylüyorum? İki yer vardır. Biri sizin yer, biri bizim yer.
Evet. Aynen. <laughs>
Türkiye'de iki tane Alman pastanesi var ve şu an burada buluştuk. Floransa'da buluştuk. Babasıyla beraber Antalya'ya gelmişlerdi. Antalya'da fuara katılıyorlar. Tesadüf benim Instagram sayfamda benim pastaneyi görüyor. Fuardan çıkınca da yanıma uğradılar. O gün de bizim çok yoğun bir gündü herhalde. Pizza falan vardı.
Evet. Evet, evet.
Ama hani yılmadan saatlerce oturdular. Ben de vakit buldukça pizzadan çıktım. İşte sohbet ettik falan. Şimdi yine bir pizzada buluştuk sayılır.
Aynen.
<laughs> Bir nevi <laughs> İtalya'da.
<laughs> Evet.
Ve hani şey de çok tuttu. Frekansımız da çok tuttu. Sohbet, muhabbet. İrtibatı da koparmadık. Daha sonra tekrar uğradı. Bugün de buraya kısmetmiş. Biz bir kere resim paylaşınca da ben de buradayım dedi. Şimdi buradayız.
Kocaeli'nde tahmin ediyorum ki zaten kruvasan yapıyorsun.
Evet.
Alman pastaları bretzel yapıyorsun, Berliner yapıyorsun.
Evet. Berlin'e yapıyorum.
Ondan sonra ekmekleri yapıyorlar. Aynı zamanda Almanya'da da fırınları var. Ulm tarafında, doğru mu?
Heidenheim'da, <laughs> Almanya'da babam Alman olduğu için yani sadece Alman fırını diye geçiyor.
Heidenheim'da.
Yani biraz neden şimdi Türkiye'de açtık? Annem açtı Türkiye'de. Hani biz herkes dedik yani anne yapma bunu olmaz dedi, nasıl olacak? İşte bir Türkiye var, bir Almanya var. Sağ olsun açtı yine. <laughs> Bizi streslere soktu ama sağ olsun yaptı yani, iyi oldu. Hani Türkiye için iyi oldu diye düşünüyorum. Kocaeli için iyi oldu.
Ve çok da güzel satışınız var.
Yani
Yani inanılmaz bir sirkülasyon da yakaladınız.
evet, aynen tutturduk ya.
Tanınıyorsunuz da orada.
Aynen biraz Türk açma poğaça türleri, bir de bizim ekmekte iyi olduğumuz da iyi olduğumuz alan normalde ekmek. Hani pasta falan değil.
Evet.
Fırıncıyız sonuçta. Öyle yani tutturduk kendi ekşi mayamızla vesaire.
Ya bir de benim gördüğüm kadarıyla çok iyi sentezlediniz. Yani şimdi mesela ben sadece Alman ürünleri yapıyorum ama siz oradaki ihtiyacı da gördünüz. İşte Türk ürünlerini beraber hani şunu yaparız, dolgusunu şu şekilde yaparız falan diye değiştirdiniz.
Evet. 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 Ya biz biraz karıştırdık. Ya sonuçta Türkiye'deyiz yani.
Karıştırdınız ha.
O Türkiye
Aynen öyle. E tabi adam geliyor donatı Türkiye'ye getiriyor. İçine ne yapıyor? Tahinli yapıyor yani. Türkiye uygun yapman gerekiyor.
aynen.
Gittiğin ülkeye uygun yapman lazım.
Aynen.
Siz onu güzel yakaladınız.
Aynen. Aynen.
Aa, çok iyi yaptınız ya.
<laughs> Ama sen de çok iyi yapıyorsun şimdi.
Ya teşekkür ederim. Böyle biz birbirimizi öveceğiz. Birlik olacağız.
Aynen.
Türkiye'de size daha güzel pastalar getireceğiz. Daha lezzetli şeyler getireceğiz. Bizi takip etmeye devam edin.
Evet.
Semih'in de Instagram'ını takip edin. Adresini burada paylaşacağız. Altta. Oradan görürsünüz linkten. O zaman selam olsun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Floransa, İtalya'nın en güzel şehri bize göre. Biz buraya 3-4 gün ayırdık. En az 2 gün ayırmanızı tavsiye ederim. Katedrale yakın yerde olursanız zaten her yer yürüme mesafesinde. Yediğiniz pastalar, pizzaları da bu şekilde çok rahat eritirsiniz. Size en büyük tavsiyelerimizden biri Restorante Zaza. Orada panna cotta gerçekten birinci sınıf ve dünyanın en iyisi olduğu söyleniyor.
Burası zaten dondurmanın doğduğu yer. O yüzden muhakkak burada gelato muhakkak denemeniz gerekiyor. Dondurma demiyorlar burada, gelato diyorlar. Ve sivrisineklere dikkat, çünkü her yerdeler. Muhakkak spreylerinizi yanınıza getirin. Evet, eğer videomuzu beğendiyseniz bir like'a çok seviniriz ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek umuduyla. İşte Floransa.